Merhaba arkadaşlar. Arkamda Dragon Köprüsü'ndeyim şu anda. Arkamda ejderhayı görüyorsunuz. Dragon temalı köprü burası. Vietnam Da Nang'da. Köprünün sonuna kadar gidiyor. Kuyruğu en sonda. İsterseniz bisikletle en sona kadar gidelim. Her şehrinde olduğu gibi belli alanlarda, meydanlarda sabah sporları, akşam sporları yapılıyor. Burada da gördüğünüz gibi sabah sporu yapılıyor şu anda. Ejderha Köprüsü'nden buraya geldik. Burası Phuoc Ninh Pagodası. Burası da bir pagoda. Bu arada çok güzel tütsü kokusu var. Başka bir pagodaya geldik. Burası herhalde. İçeri girelim. Evet, şu arka tarafta tapınak pagoda var. Burası daha güzel gibi görünüyor.
Arkadaşlar, turistik noktalardan birisi de bu Corn Market. Sabah şu anda erken, daha 7.30, yavaş yavaş açılıyor. Burası alışveriş yeri.
Alışverişi seviyorsanız Da Nang'da buraya gelebilirsiniz. Her şey var. Bakmadım içeri. Şunlar gibi öğelerle heykellerden oluşan koleksiyonun sergilendiği küçük müze. Paralıymış. 60 lira, hala kararsızım. Gezelim mi diye ama gezelim. 60 liraymış. Yani Türk parasıyla 90 lira. Bilet alalım. 60. Okay. Thank you. Evet, biletimizi aldık. Şimdi içeri girelim. Görüntü ışıklardan dolayı.
Arkadaşlar, bu heykellerin hepsinin muhteşem bir hikayesi var. Hemen bunu anlatayım. Arkadaşlar, bu maymun heykeli Büyük Hindistan destanı Ramayanna'nın ana karakterlerinden biri olan ilahi maymun Hanuman'ı tavsir ediyor. Hanuman, Prens Rama'nın Prenses Sita'yı onu kaçırıp Lanka adasına hapseden İblis Kral Ravana'dan kurtarmasına yardım etti. Bu. İçeri girelim. Papa'nın resmi var. Papa Francis. Burada da kapalı birinci katta. Onun için dönüyoruz. Evet. Tapınak turlarımızı bitirdik. Tapınak ve müze. Eminim sıkılmamışsınızdır. Şimdi kahvaltı zamanı, hostele döndüm. Şu peynir arkadaş 200 gram Türk parasıyla 170 lira. 200 gram. Yani kilosu 700-800 liraya geliyor. Gerçi Türkiye ile aynı. Türkiye'de belki de bu peynir 12 katıdır da. Bu da 200 gram. Bu da 120 lira. Toz peyniri. Bu da Yeni Zelanda'dan gelmiş. İthal bir ürün. Tereyağı. Bu da 180 lira. Evet, sütler var burada. Sütler 50 lira. Bu arada burada süt ürünleri ve süt pek tüketilmiyor. Hindistan'ın tam tersi. Domatesi alsak mı? Two bread. Ekmekler de tanesi 25 lira. Yumurtamız neredeydi? Yumurtamız da şu. Kredi kart. Kart. Thank you. Evet, gezip geldikten sonra yine kahvaltı hazırladım. Bu sefer masamızda bir Çinli arkadaş var. Bir de sen Tatardın, değil mi?
Tatar. Evet.
Biraz Türkçe biliyorsun.
Biliyorum, anlıyorum çünkü Tatar ve Türkçe diller yakın diller.
Yakın diller, aynı millet.
Ben aytıyorum Tatar, Türk, Azerbaycan, Özbek, Kazak dilleri, Türk dilleri.
Evet. Aynı millet. Tek millet.
Evet.
Diller farklı. Ben gittim Kazakistan'a, Özbekistan'a. Orada kalsaydım eğer bir iki ay öğrenirdim.
Капуста,
Evet, Benjamin arkadaşlar, Benjamin'i ben dünkü videoda da tanıtmıştım. <laughs> Sırıtmaya bak. <laughs> Benjamin annesi İsrail'de yaşıyor. Annesi İsrailli. Kendisi Japonya'da yaşıyor. Bu Çinli genç arkadaşımız da 2 gündür ben onu misafir ediyorum.
Free Palestine.
<laughs> Evet, yaşasın Filistin diyor. Çok iyi bir çocuk. Ben de yaşasın Filistin diyorum. Şimdi arkadaşımız da kaç gündür benim misafirim. Kahvaltımızda dün kapuska da yapmıştı. Yemekten kalan kapuska var. Ne?
Kapuska, kapuska, kapuska.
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 Benjamin onu getirdi. Ben de işte yumurta aldım marketten falan. Zaten bizim pirinç balımız da duruyor. Balcının bana verdi. Kimler yedi, kimler yemedi. Arkadaşlar, kaldığım hostelden şimdi Benjamin'le ayrılıyoruz. Biliyorsunuz sabahleyin biz erken bayağı bir turistik yerleri gezdik. Tapınakları, müzeyi falan. Şimdi Benjamin'le şeye gidiyoruz bisikletle. Şuradan görüyorsunuz Lady Buddha. Benim geldiğim yol üzerindeydi. Lady Buddha tapınağına, heykelini ziyaret edeceğiz. Benjamin'le. Bugün öğleden sonrayı onunla geçireceğim.
I'm the cameraman. Let's go.
Benjamin'in bir işi çıktı. Şurada durduk. Yılan balığı mıdır? Bayağı uzun.
Hayatımda ilk defa gördüğüm balıklar. Benjamin de beni arıyor.
You know this fish?
No.
This sturgeon.
I don't know anyone.
This. Oh no. This sturgeon.
Star?
Sturgeon, sturgeon.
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 Ne diyorsa Sturgeon diyor. Go on. Evet, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldiğimiz tapınağın ismi sonradan unutuyorum ben. Bu Dai Son Pagoda Tapınağı. Buraya da müzik koyalım sizin için. Sıkıcı olmasın.
You see this thing?
Broken.
Yeah, I need to change this because this is
Ha. Vidayı değiştirmem lazım diyor da. Arkadaşım bisiklet problem oldu. Lady Buddha benim geldiğim yol üzerindeydi. Evvelsi gün altından geçmişim. Görevli bisikletle çıkmak yasak dedi. Önümüze çıktı. Ben bisikleti durdurdum. Park ettim. Benjamin dinlemedi. O bisikletle çıktı. Adama ben her zaman çıkıyorum dedi. Çıktı. Tabi Rus bunlar. Burada Rusların büyük bir ağırlığı var. Ticarette, şurada burada. Ülke siyasal olarak Rusya'ya yakın. Rahatlar burada. Kendi evlerinde gibi hissediyorlar. Bir de burada durdurmuşlar. O da fazla gidememiş. Merhaba. Sizler Tatar mısınız?
Yok yok, ben Azerbaycanlıyım.
Selamünaleyküm.
Azerbaycanlı.
Evet abi de Ahıska Türk.
Ben Ahıska Türk'üm.
Vay canım benim ya.
Selamünaleyküm. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Sağ olasın. Ben çok beş parmak yedim.
<laughs> Beş parmak.
Ahıska'dan. Biraz konuşalım burada.
Evet.
Tabii tabii buyurun.
Yardım eder mi size?
Yok. Evet, yolda giderken
Her şey yolunda mı? İyisiniz?
bir Ahıskalı bir de Azerbaycanlı Türk kardeşimle buluştum. YouTube'da çekiyorum sizi.
Sıkıntı değil.
Teşekkür ederiz.
Çok sevindim.
Eyvallah biz de.
Türkçe bir şeyler duymak. Hostelde de bir Tatar çocuk var.
Evet.
Siz burada çalışıyor musunuz?
Evet.
Evet evet.
Rehberlik yapıyoruz
Yaşıyoruz.
Ve isminiz ne?
turizmde. Benim ismim Elkan.
Erkan.
Evet.
Senin?
Elçin.
Elçi.
Evet, ben bayrağı görünce hemen dedim yani
Evet.
<laughs>
abiyle selamlaşalım.
Benim iki tişörtüm var. Biri bayraklı, biri bayraksız. Bazen bunu giyiyorum. İyi oluyor hemen.
Görsünler tabii ki.
Hemen şey oluyor hemen.
Siz nerelisiniz?
Ben Antalya.
Antalya.
Evet.
Oo,
Benim iki abim bir iki hala Antalya'da yaşıyorlar arada.
ben 12 sene yaşadım Antalya'da.
<laughs>
Yapma ya.
Her yerini biliyorum.
Vallahi.
Alanya, Side, Belek, Kemer.
Abi sana bir şey göstereyim mi?
Hı hı.
<laughs>
Vallahi bir şeyler göstereyim size.
Aa,
Kimlik yok ki yanında.
aa adam var bak.
Benim normalde ismim Elkan Bayram.
Hı hı.
Vatandaş oldum Türkiye'de de ama çıktım.
Hı hı. Anladım.
Yani şu an vatandaşım ama çalışmıyorum, gelmiyorum.
Anladım.
Biraz zor oluyor Türkiye'de vallahi.
Burada rehberlik yapıyorsunuz. Burada yaşıyorsunuz.
Aynen. Evet.
Ne yapıyorsunuz?
Rehberlik turları satıyoruz, bilmem yardımcı oluyoruz. Bilmem kim ne soruyor onlara yardım ediyoruz.
Anladım. Anladım. Sen berabersiniz değil mi?
Size de ben de rehberim abicim, evet.
Evet.
12 senedir orada burada.
Bir selam söyle ver onlara.
Her bir yerde olduk ya.
<laughs>
Sizi görünce sevindik.
Ben de sizi görünce
Var
Bir yardım falan
sevindim.
mı isteyin abi?
bir şey.
Çok sağ olasın. Ben de yok yok, bisikletim aşağıda.
Yok ciddi. Götüreyim mi yukarı biz?
Ben de 3 gündür buradayım.
He.
Yarın Ho Chi Minh'e doğru yola çıkacağım.
Ha inşallah.
Ben de yarın akşam Niçang'a gidiyorum.
Nişan neresi?
Nha Trang mı diyorlar ona?
Nha Trang. Ha, Nha Trang.
Nha Trang.
Ben oraya da gideceğim. Tabii o daha var yolum benim. 600-700 kilometre.
İnşallah görüşürüz.
Nha Trang. Şöyle yapalım.
Evet ben orada olacağım. WhatsApp var mı?
Facebook'larımızı, şeylerimizi, WhatsApp'larımızı alalım.
Evet.
Nha Trang'da ne kadar kalacaksın?
O 4-5 ay.
Tamam, ben gelince seni Nha Trang'da arayayım.
Vallahi güzel olur.
Belki bir yemeğini yeriz.
İnşallah vallahi.
<laughs> Nha Trang'da şey varmış.
Kebap İstanbul'a girer.
Nha Trang'da Türk kebapçısı var değil mi?
Her şey var abi.
Tamam.
Ne ki istiyorsun?
Evet, şimdi Türkiye'ye ikiniz birlikte selam gönderin bakalım çocuklar.
Selamünaleyküm herkese.
Selamünaleyküm herkese. Biz buradayız. Abimizin yanındayız. İnşallah ki yani yardımımız lazım olmaz da ama olsa da canla başla.
İsminizi tekrar tekrar söyleyin.
Elçin benim adım, Elxan
Evet.
Evet.
kardeşimin adı.
Vietnam Da Nang'da Elçin ve Erkan'la tanıştık.
Erkan. Evet.
Türkiye'ye selamları var.
Telefon yanında var mı?
Selamlar var.
Arkadaşlar, Lady Buddha heykeli bu. Merhamet tanrıçası olarak adlandırılıyormuş. Aynı zamanda bu dağın ismi de Maymunlar Tepesi. Maymunlar Dağı. Girişte yazıyordu. Burası Da Nang'ın en önemli turizm noktası. Tek bir mermer parçası kullanılarak yapılmış. Şimdi bunu da okuyarak size söylüyorum. Her okuduğumda da şaşırıyorum gerçekten. Yine lotus çiçeği üzerine inşa edilmiş. Lotus Budizm'de büyük bir anlam var. Çin, Japon kültüründe, Hindu Budizm kültüründe her bir yaprağı bir amacı temsil ediyor işte. Bilgelik, saygınlık, dürüstlük. Tek bir mermer parçası kullanılarak yapılmış. İnanılmaz değil mi arkadaşlar?
O kadar güneş var ki okuyamıyorum bile şuradan. Okuduğuma göre merdivenlerden yukarı çıkılıyormuş. Belli zamanlarda izin veriyorlarmış. Şöyle bakalım. Nerede merdiven var? Nerede? Belki dış taraftan vardır. Evet, dış taraftandır merdiven. Lady Buddha'nın merhameti simgelediğini söylemiştik. Burada da broşürler var. Ona benzer şeyler yazıyor. Yazıyor, Buda Kauda'nın manastırına, annesi Buda'ya sığınmak için merhametli Rabbimiz sizlere bereket versin. Saygılar, saygı diyor. 67 metre yüksekliğindeymiş. Başında, en başında görüyor musunuz bilmiyorum. Yine 2 metrelik bir Buda heykeli var. Yani içinde bir sürü Buda heykeli saklıyor. Bu da onun merhamet tanrıçası özelliğini veriyor. Merhamet tanrıçası. Bu uzun bir video oldu. Sıkılacağınızdan korkuyorum. Çünkü genelde biz tapınak gezdik. I need the see inside the temple.
Natasha.
Arkadaşlar, şuradaki tapınağı da gezelim. Buraya da müzik koyalım isterseniz.
Şöyle Lady Buddha'nın heykeline merhamet heykeli. Merhameti simgeliyor. Kadın tanrıça Lady Buddha. Onun manzarası eşliğinde vedalaşalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Mutlu kalın.